Abi yeter ağlama be, beni de ağlatacaksın. Sanki çok mutlu mesut bir hayatım var. Bir de bununla uğraşıyorsun go.
Ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın? Hadi bir mazot ver de bari kafamız öyle çalışsın. Aç karnına kafa çalışmaz.
Evden çıkarken ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Son 3 tane dolmam vardı.
He.
Zıkkımın kökünü ye dedim ona.
Aynen, verme verme benim abime. Hayır zıkkım yesin.
Sen ye bir.
İçer rakıları, içer şarapları. Dur söyle, karıya mı gitti, kumar mı oynadı?
Vallahi bilmiyorum.
Ben vallahi öyle dedim, tahminim dedim ya karıya gitti bu adam. Ama var ya şart olsun onu hadim edeceğim. Yeter artık, onun yüzünden mutluluğum da gidiyor ya.
Öyle bir şey mi var kız? Beni mi aldatıyor? Benim mi haberim yok?
Yok yani ben merak ettim. Ben kendi kendime yorum yaptım go.
Öyle bir şey mi gördün yoksa?
Yok bu görür müyüm go?
Doğru söyle.
<laughs> Yok Allah korusun, benim abim namusun iffetine çok düşkündür. Seni asla aldatmaz.
Hadi hadi.
Ben tahminde bulundum kız.
Sende bir şeyler var.
Tahminde bulundum. Dedim acaba ne yaptı bu? Karıya kıza mı gitti? Şarap mı içti? Eve sarhoş mu geldi? Para mı vermedi? Kumara mı gitti?
Vallahi dolmaları ocaktan kaptığım gibi geldim.
İyi yaptın kız. Ben de kete getirdim. Sus.
Acaba pişti mi pişmedi mi bilmiyorum.
Pişmiştir bu. Niye pişmesin go?
Kete mi getirdi?
He. Geldim o kadar iş yaptım. Elcazlarımla sana kete yaptım. Ay güzel benim görümcem.
Sen kendini niye yordun?
Aa, benim oynak balinam.
Sen bundan sonra zaten Allah belanı vermesin. Çatalları getirmemişim.
Hadi be.
Vallahi billahi.
Aa, yemin et.
Ay çatalları koymamışım.
Ne diyorsun şimdi var? Böyle kulaklarımızı mı kessek? Şimdi kulaklarımız kaşığa benzer de çatala benzer bir uzvumuz var mı arkadaşlar? Ay keşke ben alsaydım hiç.
Ay ıslak
Evet, ıslak mendilimiz geldi. Neyse heyecana geldik. Bu kadar nazar olsun gari. Elimizde yerinde olacak ıslak mendilimiz var.
mendil var da çatal da koy dedim ama.
Ne yapayım dedik ama olmamış. Ben de sana kete getirdim.
Hay koydum tezgahın üstüne koydum. Poşete koymamışım.
Ben de sana dün benim torunun şeyi vardı bu. Adı ellerim temizdir ha.
Doğum günü.
Ellerim temizdir arkadaşlar. Dün benim torunun doğum günü vardı. Böreği çok açmışım. Attım dolaba 3-5 tane şey. 2 tanesi de evdeki kızana verdim.
Ey yavrum ey. Bundan sonra hep yanındayım. Haberi yok.
Yandım.
Bayramı bırakmışım.
Sen içten mi konuşuyorsun dıştan mı?
Kocayı bırakmışım.
Sen bunları içinden mi yapıyorsun dışından mı?
Gelmişim. Şimdi buradan çıkışta gidiyoruz eve.
Hele bir ıslak mendil ver bakayım bana.
Ondan sonra cımla. Ey yavrum ey. Akşama kadar çiçek satacaksın andık bundan sonra. Al.
Yandım ben kendimi doyuramazken bir de şimdi bu oynak balina çıktı başıma. Ben yandım arkadaşlar. Sanki anası babası giderken bana zimmet edip de gitti. Kız senin haricinde 2 kız daha var. Bir gün bana bir şikayette gelmediler. Sen o ablanlara niye çekmedin go?
Çekmem ben onlara. Benim ayrıcalığım ayrı.
Aa! Onlar tam tersi gelirler, Kadir'le biri barıştırırlar. Bu hep bende. Hep bende. Nasıl bir evlilik yaşı?
Ay ben bunu çay kaşığıyla yiyeceğim. Sen <laughs> neyle yiyeceksin?
Ben elimle yerim. Ellerim temiz zaten.
Vallahi billahi kız ben çatalı unuttum ya tüh.
Ana. Adoslar, adoslar yandım ben yandım.
Islak mendili falan hep koydum poşete biliyor musun? Unuttum unuttum.
İyi ki de ıslahı getirdin iyi. Bulgur yedim kolay mı?
Yok kuru da vardı.
Koca aldattım. Ay öyle mi dedim ben be?
Sen öyle dedin bana. Ben bunu araştıracağım.
Yok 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 yok. Sen neden kavga ettin? Onu hala açıklamıyor, ben tahminde bulunuyorum.
Neymiş çalışmıyormuşum.
He dediydim demin.
Bu çiçek böyle boş gene evde duruyormuş.
Bu sepet onun bir yerine girsin. Ne istiyor benim gelinim görümcemden?
Ha, ben neden? Ha, sen çok beklersin bundan sonra gideceğim diye ama aha da gitmiyorum. Kaldım evde başında.
Ana. Anam sen de numaradan bir satıp geliyormuş gibi yap. Şu işten geldiğinde yolda gelirken düşürdüm dersin kız.
Para isteyecek. Para yok.
Ne olacak yalandan?
Hadi bir gün yalan, iki gün yalan. Her gün mü yalan?
Ne bileyim ya, salla gitsin, ben de bilmiyorum.
Hadi dersen ki
Canım arada da bir harbiden çık.
dur görümce ben sabah çiçeğe çıkarım. Çiçek dönüşü tahsilatımın yarısını sana veririm. Yarısını da ben alır evime giderim dersen gideyim evime.
Senin anan güzeldi.
Güzel tabii. Güzel olmasa benim gibi oynak balina doğurur muydu?
Vallahi mı? <laughs> Ana!
<laughs>
Oldu canım. Güneşin altında Kadıköy meydanında benim canım çıkacak.
Ha,
Paraları sipaliyi sana vereceğim.
ha.
Oldu, gözlerim doldu.
Yuva Ben çalışmayı sevmiyorum.
Fışık.
Ben yatmayı seviyorum. Ben kahve içmeyi seviyorum. Ben keyif yapmayı seviyorum.
Evet. Anam ne yapsın sana? Adam ne yapsın? Benim yani elin adamı da olsa seninle kim baş edebilir?
<laughs> Ha, ondan sonra dersen ki
Abim olmasa isterse en yabancı böyle elin adamı olsun yine.
bak akıllı ol akıllı akıllı ol bak.
He. He.
Şimdi senin başında kalırsam 5 şoparla geleceğim. 5 şopar 6 kişi.
Oo.
6 kişinin boğazına bakmak nerede?
Dünyanın parası gidecek. Anam gitti benim, altınlar gitti benim.
He, bu sefer
Burada gerdanlıklar, ay sakladığım gerdanlıkların hepsi meydana çıkacak.
o geçen senden altın istedim yok dedi. Hani yoktu?
Yok anam hayali işte.
Hani saklıydı?
Diyorum ki hayali altınlarım olsa diyorum. Demek hepsini yiyecek diyorum.
Sakladım. Geliyor. O nereye sak? Ben bir senin evde bir derin temizlik yapayım ben.
Yok saklamadım. Yapacağım mı o?
Ya ben bir derin temizlik yapayım.
Neyse ben bankaya bir giderim, bir uğra, bir bankanın kasasına bir giderim ben.
Ha, bankanın kasasında.
Üstüme yok canım olmaz.
Beraber gidelim beraber. Bak şimdi lafı değiştirme altınla altınla.
<laughs> Sen değiştirdin.
Sen şimdi 5'te 6'da geliyorsun ya işten. Sen 11 12 aslında satış akşam oluyor akşam.
Ya
Ha, aynen sen akşamları gündüz gündüz bir sepet kendine sat.
20 yıldır ben çiçek satarım. Evet.
Akşam 7'den sonra bir sepet bana sat.
Evet.
Ben gelirim alırım parayı. Sen bana kadar zahmetin bana gelirsen çay içersin, yemek yersin.
Evet.
Kalırsın bende.
Zaten parayla yemiş olacağım.
<laughs>
Vereceğim sana sipariyi. Oh ne güzel hala.
Ben gelirim. Ha bak aynen <laughs> aynen.
Sen mutlu ben mutlu. Pembe mutlu. Allah'ım.
Hadi dolmayı.
Vallahi sen kız benim pembe halama mı çektin? Vallahi sen var ya pembenin yeğeni olsaydın keşke. Aslında benim ama onun kafa sende vardır ha. Ana karıya bak sen karıya.
Ana hadi ye bak anam bak çatallarımıza bak çatalımıza.
Olsun boş ver. Aman ne olacak sanki be.
Hı.
Nasıl yesem ben de şaşırmışım şimdi.
Bak şimdi ben sana peçete vereyim.
Ha kuru peçete varsa sarı veren peçeteye ne olacak sanki, ama çiçek satarken elde ayranlar dürümler ne olacak sanki.
Ha bak. Böyle elin
Yeter ki yemek olsun go.
Bu da tatlı bir anı olsun çatalsız.
Aynen. Olsun, ne olacak sanki.
Ay ben de keşke öyle ısırarak yeseydim galiba.
Vallahi ben zaten dolmayı ısırarak olsun.
Vallahi. Ama dağıttım ya.
Sen öyle devam et bacım. Bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi yalan değil.
Aha.
İçi bir tık böyle diri kalmış. Azıcık daha.
Ha, güzel olmuş. Sen demek ki o zaman baktığında öyleydi o.
Vallahi ama.
Güzel. Ay, dün benim var ya sarmalara benim şoför kızım bir beğendi. Keçi kızım bir beğendi. Allah. Onlar yapmış 10 çeşit, ben yaptım 2 çeşit. Benim 2 çeşit, onların 10 çeşidi geçti. Bugün de telefonda dedim ona.
Ben gördüm biz.
<laughs> Dibek kahvesi, dibek kahvesi ne oldu dedim. <laughs>
Yo gördüm. Bayağı çeşit yapmışlar ama seninkiler daha böyle yorucuydu.
Vallahi. Evet. Onlarınkiler basit be.
Hı.
Onları ben gözlerim kapalı yapalım. Ne var ki onda?
Şimdi dolma olmuş mu olmamış mı? Harbi doğru söyle.
10 numara. Aynı dün benim yaprak sarmasının içi olmuş vallahi.
Vallahi.
Sanki onu almışım buna koymuşum.
<laughs> Belki çalmışımdır, belli mi olur?
He. Marifetli benim görümcem. Oynak balina. Bu var ya. Aa,
Anamın elinde değil, senin elinde büyüdüm yavrum. Senin öğrettiklerini yapıyorum işte.
bu var, bu işini almadık yani. Aynen. Arkadaşlar biz buna değiş tokuş olduk. O benim abimle evlendi, ben de onun abisiyle. <laughs> Biz var ya normalde mahallede her gün kavga eder, her gün karakolluktuk. En sonunda görümce, gelin görümce olduk, tam olduk. Ve 15 senedir de birbirimizi yiyor. Vallahi.
Yengem olmak istiyormuş da bana sataşıyormuş. Kız, biz buna katmer diyoruz yavrum.
<laughs> Ha ha kete.
Siz kete diyorsunuz.
Evet, katmer kete.
Hı hı.
Ha ha.
Annem bunu sacın üstünde pişiriyor.
Hı hı. Nasıl olmuş? Vallahi el cezarımla yaptım.
Yemin ederim çok güzel olmuş. Bak videoda izle demiyorum.
Afiyet olsun.
Yemin ederim harika olmuş.
Murat'a koydum 2-3 tane. Hadi dedim ben gider.
Ne dedim, onu ayır dedim. Ayırdın mı?
Ha ha o yedi de ayarını ayran yaptım. Yedi bile vallahi.
Ben de erik kompostosu kaynattım.
Durur mu? Ellerine sağlık.
Rabiş vermişti.
Ha güzel, onları ben görmüştüm. Bayağı biz ufakken gitmiştim ben erikler. Onun o kompostosu güzel olur.
Hı, onları...
Bana da kışın verdiydi, kaynatıp içmiştim.
Ay keşke ben de ısırarak yeseydim ya.
Vallahi.
Çay kaşığına zor geliyor valla.
Vallahi güzel oldu böyle.
Bunu da ye yavrum.
Ben bir tane yerim vallahi, daha yemem. Kızlar akşamları ben az yerim ha. Kilolu olduğuma bakmayın. Vallahi.
Aa, biri bana ne demiş biliyor musun? Videomda söyledim.
Ne?
Zayıf halim buysa demiş. Şimdi ben kamerada çok...
O kendine baksın.
Şimdi ben...
Gülşen bayağı bacak tarafından çok zayıflamış arkadaşlar. Üstünden de vermiş ama
Yok ben şimdi gerçekten videoda kilolu çıkıyorum. İri çıkıyorum.
evet kilolu çıkıyor.
Hı, iri, iri çıkıyorum.
Vallahi ben de öyle görüyorum, kilolu normalde zayıf.
Hı hı. Ya zaten gören şaşırıyor.
Ben bilmiyorum nasıl çıkıyorum. Ben de kilolu çıkıyorumdur.
Evet.
Çünkü beni normal hayatta görenler aa diyorlar havuçlar ne kadar zayıfsın. Ekran 5 kilo atıyor.
Gerçekten video kilolu gösteriyor.
Hı hı.
Ama ne derse desin hiç umursamadım ki.
O kendine baksın. Kendisi kesin balina gibidir.
Aynen.
Hatta hani <laughs>
Bir de hakaret etmiş, aklıma gelmiyor. Vallahi güldüm. Yemin, hiç sinirlenmedim. Yemin ederim.
Ne insanlar var ya. İnsanları üzerek zevk alan zeka özürlüler var. Biz insanları güldürelim diye bir şeyler üretiyoruz. İnsanlar da insanların moralini demoralize yapmak için ellerinden geleni yapıyor. Ben Allah'a havale ediyorum. Birazını da Türk adaletine <laughs> havale ediyorum. Edeceğim yani, biriktiriyorum. Yani neyi paylaşamıyorlar ben bunu anlamış değilim. Tanımayız etmeyiz.
Şimdi hava yaz, böyle akşamları genellikle buluşalım, hani çekim yapacağız.
Hı hı.
Ama kışın da böyle evlerde yaparız.
Evlerimizde. Aynen.
Yine gündüzleri çekim yaparız, yapmayız değil. Bak aşağıki park dolu yavrum.
Kızlar, çocuklar işteyken yapacağız.
O ormanlık alan dedim ya.
Hmm.
Bir dolu hava.
Oo, orayı hiç düşünemiyorum.
Keşke dedim orada yapsaydık dedim.
Orayı ben hiç düşünemiyorum. Gündüz orası seyret.
Evet, gündüz çünkü sıcaktan kimse yok.
Mesela gündüz orada çekeriz Gülşen.
Hı hı.
Gündüz çocuklar işteyken orada da yaparız.
Çekeriz çekeriz, orası serin oluyor. Orada da yaparız. Bakın şimdi bir de size akşam buranın manzarasını göstereceğim.
Aynen.
Geçen kafede biliyorsunuz vlog çekmiştik.
Evet. Burada ben biraz kendi şeyimde gösterdim ama umarım çıkmıştır. Tersten tuttum. Umarım çıkmıştır.
Tabii şimdi havayı izleyenler de var, beni izleyenler de var.
Tabii canım. Hani aynen aynen.
Bu videonun hani devamı da orası bayağı bir komedi. <laughs> Biz orada komediyi patlattık. Hava Tutkun'un kanalında. İzleyip de destek verirseniz çok mutlu oluruz.
Peş peşe çektik arkadaşlar.
Evet.
Sizlere iyi seyirler diliyoruz. Bizim amacımız bir nebze de olsa günün stresinden, hayatın keşmekeşinden, hayatın zorluklarından bir nebze de olsa gülümsetmek.
Güldürebilmek.
Artık bıktık yani, işte yemek vloguydu, günlük hayatımızda artık hani herkesin yaptığı şeyler. İstiyoruz ki hani değişik bir şeyler olsun. Bir güldürelim, bir düşündürelim. Aa işte bak bizim gibiler.
Zor yiyorum çay kaşığıyla bakın.
<laughs>
Çay kaşığına düştü.
O şekilde yani. Bizim amacımız o. Bu şekilde ilerlemeyi düşünüyoruz inşallah. Tabii ara ara kendi özelimize ait yine yemeklerde, aile içi vloglarımızda tabii ayrıyeten olacak. Kendi ailemizde.
Tabii ki ama sizin desteklerinizle. Biz burada emek veriyoruz.
Aynen aynen.
Ama sizin desteklerinizle, sizin izlemeniz, sizin yorum yazmanız.
Aynen. Siz olmazsanız biz bir hiçiz annem.
Like... Bunu her zaman söylüyorum. İyi ki varsınız diyorum.
Aynen, siz olmazsanız bir hiçiz biz. Bizi seven sevmeyen, takip eden etmeyen, izleyen izlemeyen herkese buradan kucak dolusu selamlar gönderiyoruz.
Evet.
Canlarım benim.
Ye kız şu dolmayı da yesen.
Yok aşkım vallahi yedim. Ben çünkü evde kete de yedim. Şimdi azıcık da burada yiyeceğim. Sıcakken yense daha iyidir.
Valla dolmamın içi harika olmuş.
Hafif ılımış. Evet.
Bilmiyorum hava beğendi mi de ben ciddi mi söylüyorsun?
Bayıldım bayıldım. Vallahi demledim ya.
İnan videoda öncesi havaya ne olmuş demedim.
Aynı dünkü.
Ne olduysa onu söyledim.
Aynen. Dün benim işte yaprak, üzüm yaprağının içi gibi aynısı. Sanki oradan buna konmuş gibi.
<laughs> Diyorum ya çaldım.
Aynısı vallahi. <laughs>
Çatalı nasıl unuttum bilmiyorum.
Abi biraz karnımız doysun da mazot alalım, ondan sonra artık bakacağız çaresine. Bunun abisi bende aynı kitabı yiyoruz. Benimki bunda aynı kitabı yiyoruz. Olan bize oluyor. Biz kadınlara. Biz şimdi kadın dayanışması yapıyoruz. Bunlara vereceğiz odunu. Hele o Kazım var ya, bir de erkek kardeşim var Kazım. Onun karısı ama şeyli, Antepli gelin.
Heh.
O Antepli Sevda. O yabancı. Biz ama beraber. Ama
Keşke ben de onun gibi uzak olaydım be.
o senden beter be. Hiç eve gelmiyor. Gitti Okşan'a yapıştı kaldı ya da bu durumlarda geziyor inşallah.
Oy.
Allah kahretsin. Onun yüzünden Sevda benim canımı yedi. Canımı yedi. Bu nedir ya? Allah'ım bunların yuvaları mutlu, ben mutlu. Bunlar kötü, ben kötü. Alo.
Buraları rastlıyorlar.
Alo, bomba atıyorlar.
<laughs>
Alo, bomba atıyorlar. Girin masaların altına. Ay.
Bundan sonra sendeyim şekerim. Bundan sonra eve meve gitmiyorum.
Yandım be yandım.
Ya dediğim gibi iki sepet çiçek satacaksın, evimde oturacağım ya da tamamen başına kalacağım beş toparla.
Bari sepetin yarısının parasını versem olmaz mı?
Öyle değil mi?
Yani diyelim ki bir sepeti sattım, onun yarısının parasını versem. Çünkü sen şimdi 5 çocukla 5 şoparla geldiğinde 5 sepet parası yiyeceksin.
Aynen.
En iyisi yarısını anlaşalım biz seninle.
O zaman yarım sepet parası yeter mi?
Yeter, ne olacak sanki, verirsin işte. Aa bak çiçekten geldim. Ay kocacığım bu kadar oldu dersin. Abime.
Sana da güvenmiyorum, abine de güvenmiyorum.
Ha yandık.
Ben bir tek kendi abime güveniyorum. O yüzden geliyorum. Hiç beni bu sefer barıştıramayacaksın. Kusura bakma.
Tamam hele bir mazotları yiyelim de sonra kararımızı veririz ha. Boğazıma dizdin dizdin.
Bir de çiçekleri satıp geldikten sonra böyle bana köteler yaparsın, yemekler <laughs> yaparsın.
Aha, başka?
<laughs> Sabah kahvaltımı hazırlar gidersin.
Oo. Başka ne emredersin görümceciğim, oynak balinam?
<laughs>
Oynağın balinam. Başka ne istersin? Başka ne ister bu? <laughs> O valla. Hiç evli kadın gibi değil sanki, şey evin prensesi. Yandım ben. 5 gitti.
Sağ
1 gitti. 5, 6 geri geliyor. Böyle bir şey var mı?
Sağlığını isterim. Sağlığın yerinde olsun ki ben keyfime bakayım.
Tabii. Ben geberirsem sakin babacığım.
Zaten annem dedi ki bana rahmetli diyor.
Evet zaten giderken üstüme zimmet dedi rahmetli.
Heh, kızım dedi, ben bunu dedi oğlum hiç istemiyorum ama dedi.
He.
Bu dedi biraz dedi, biraz değil dedi, bayağı dedi bunda merhamet var dedi. Bu bağırır, çağırır, döver, kızar ama dedi çok merhametli dedi.
Ah ah bu iyi niyetim var ya. Ah bu iyi niyetimin gözü kör olsun, gözleri şaşı.
Bir gün dedi, bir gün dedi yuvan yıkılırsa dedi sana dedi analık yapar dedi.
He.
El kol açar dedi.
He.
Sana sahip çıkar dedi.
He.
O yüzden dedi. Bunu dedi alalım dedi.
Sen de abimi haberi kavga mı edesin dedi. Anam böyle iyi güzel öğütler vermiş de sen de her şeye bir bahane bulursun.
Hı. Bak bak ne var orada.
Adam neydi kız sahiden senin şimdi kavga sebebin abimle?
Çalışmıyorum diye.
Ha evet oydu değil mi? Çiçek satmıyor diye.
Bak bak oraya bak.
Ne bu orada? Boğaz Köprüsü. <laughs> La Boğaz Köprüsü. Aha köprü vardı. Işıkları yanıp söner. Aa! Kız sen bir hareket mi çekti? Bana böyle geldi.
Yok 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 yok. Yok yengecim yok. Yok. Yok.
O abim ama ne olacak? Senin abin beni çalıştırır. O da tabii senin abinden görür. O da der ki benim abim sen de çalışacaksın benim Avoş ablam gibi.
Ha ha annem öyle dedi işte öyle dedi.
He.
Annem öyle dedi.
Senin abin beni çalıştırmasa benim abim de seni çalıştırmayacak. A kitap yiyoruz. He, oynak balina.
Çayını doldur çayını.
Kız bu nasıl dökülüyor?
Hah, oraya basacağım.
He, görüyor musun nasıl lüküs lüküs şeyleri var?
<laughs>
Ben çaydanlıkla bile zor çay buluyorum. Vay. Görüyorsun değil mi? Vay be.
Ben bu dolmayı yiyene kadar sen 10 tane dolma yerdin var ya çay kaşığıyla öyle zor yedim ki.
<laughs> Çinlilerin şey gibi, çubukları gibi.
<laughs> Aynen.
<laughs> Çin çubuğu. <laughs> Ay canımsın.
Öyle zor yedim ki.
Ay vallahi iyi yere dükkan açtık arkadaşlar. İyi yere dükkan açtık arkadaşlar. Dibik kahvesi. Ay bu benim dibik kahvesi için ben evde daha gari. Yandım ben yandım.
Annem öyle bir şey demedi.
Kız orada kime fıs fıs yaparsın?
Ben bu saftiriği kandırıyorum.
Kız gibi arıyor.
Diyorum ki annem dedi ki diyorum sen duymadın illa duyacaksın.
Evet. Ben duymazsam olmaz.
Ha, bu dedi çok iyi çok iyi kızım dedi.
Evet öyle bak kalbim benim. Acı çamaşır makinesi <laughs> acı çamaşır suyuyla yıkanmıştır. Aa bak Allah'tan korkarım bak ezan okunur aynen öyle.
<laughs> Öyle öyle.
Ben biliyorum.
Ben de biliyorum çok iyisin.
Aynen senin anan da öyle dedi ölmeden önce. A dedi gelinim, ay gelinim, ay avoşum, ay avoşum. Senin o kalbini sevem. Sen ne has gelinsin, sen ne güzel gelinsin. Senin o kalbin çok temizdir dedi.
Dedi.
Acı çamaşır suyuyla mı yıkadın o kalbini de bize geldin dedi. Vallahi dedi bile bak Allah şahit, ezan şahit. Vallahi böyle dedi.
Biz işimizi böyle götürüyoruz yengem dedi dedi evet.
Dedi dedi.
Dedi.
Vallahi Allah şahit, ezan şahit.
Dedi dedi biliyor musun dedi.
Dedi. Sen benim hakkımda ne duyarsan yalandır. Yok ben senin yuvanı yıkıyormuşum da. Bilmem sakın ha inanma. Hele o Melat karısına asla inanma.
İnanmayayım değil mi?
Tabii. O bizim aramızı açmak için uğraşır. Onun amacı ne biliyor musun? İkimizin yuvasını yıkıp benim kocayı bayrama elimden almak. Pardon Kadir'i. Bayram seninkiydi. Bayram benim kardeş. Kadir'e göz dikmiş. Senin abine. Heh, bila.
Benim abim dört dörtlük olmasaydı bekler miydi? Bak bekliyor işte, seviyor abime.
Allah onun cezasını versin. Ben o kadını bir gün saçını başını yolmazsam o benim deli kaderimden hala ne ister lan? Zaten bana bir faydası yok. Alsın turşusunu kursun. Aslında şeytan diyor ki bırak git diyor karıya. Alsın da görsün kadir nasıl bir kadirmiş.
Sakın sakın senin gibi yengeyi bulamayız.
Niye ki?
Kim çalışacak da bakacak <laughs> oğluma bana?
<laughs> Ano, karı yine kendini düşündü.
Sakın.
Oynak balina, oynak balina.
<laughs>
Görüyor musun arkadaşlar? Görüyorsunuz değil mi?
Kapıları kilitlerim seni yine bırakmam.
Tabii benim gibi enayi nerede bulacaksın?
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah. Öyle şey mi olur?
Bak ben gideceğim. Eyfel Kulesi'ne gideceğim. Bir Paris'e gideceğim arkadaş. Fransa'ya gidiyorum.
Bir anda gidersin
Eyfel Kulesi'nin en tepesine çıkacağım. Oradan aşağı ineceğim.
Paris'e. He.
İntihar edeceğim oradan.
Her yer demir kaplamalı oraya. <laughs> Nereye ediyor akıllım beni?
Uçacağım oradan.
Asansörle çıkarsın. Asansörle inersin.
Uçacağım. Galata Kulesi'ne gitsem olur mu? Türkiye'de, İstanbul'da Galata Kulesi'ne.
Ha, o olur bak.
Hezarfen mi? Hezarfen gibi kanat takıp uçacağım.
<laughs> Paraşüt veririm ben sana. <laughs> Evet.
Paraşüt olabilir. Yüksek şey, yamaç şeyi, paraşütü.
Evet. Bakın arkadaşlar, bir de size şu güzel manzarayı göstereyim.
Ha göster hele göster.
Evet.
Öpüyorum arkadaşlar. Kapanışı sen orada yaparsın Gülşen'im.
Aha. Tamam canım.
Öpüyorum ben sizleri. Bir dahaki tiplemelerde görüşmek üzere.
Hava Tutkun, Gülşen Soylu, biliyorsunuz benim kanalım. Bir önceki videoda Hava Tutkun'un kanalında çok güzel oldu.
Bizde kalın, hoşça kalın. Sen Boğaz Köprüsü'ne git.
Evet, Gülo'da kalın. Şimdi bakın.
Boğaz Köprüsü'ne gidip kendini atmayasın ha.
<laughs> Yok, atar mıyım gı?
Sen bana lazımsın daha.
<laughs> Bakın canlarım benim.
Öpüyorum.
Manzara bakayım. Heh. Bakın şu anda. Görünüyor mu? Evet. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısın? Şimdi biz bu manzaraya karşı gördüğünüz gibi Gülo. Çay may yani çay içeceğiz. Heh. Şöyle. Ay, ışık da vuruyor. Evet canlarım, gördüğünüz gibi çatal getirmeyi unutmuşum. Elimle çay kaşığıyla yiyeceğim diye çok çabaladım. Ama bakın hava burada değil, Allah için söylüyorum. Katmeri çok güzel olmuş. Kete. Biz katmer diyoruz. Bunlar kete diyor Sivaslılar ama harika olmuş. Bakın burada da Altunizade'nin görüyorsunuz değil mi? Harika. Manzara da harika canlarım. Gel. Burada geçen havayla biliyorsunuz konuşma yaptı. İşte böyle ışık da vuruyor. Parkın ışığı. İnşallah umarım size güzel bir çekim yapabilmişizdir. Bundan sonra da güzel çekimlerle beraberiz. Kalbi yüreği güzel olan insanlar gerçekten bizi sevenler diyeyim. Hava! Gel gel. Gel. <laughs> Geliyor. Gel yengecim gel. <coughs> İki konuşma yapacağım.
Ha.
Seninle yapmak istedi.
Ha. Geldim.
Bizi sevenler gerçekten barıştığımıza çok mutlu oldu.
Aynen.
Ve bundan sonra da Allah izin verirse vloglarımızın çoğunda beraberiz.
Aynen.
Kitlemelerimizle beraberiz.
Aynen.
Güzel vloglarla beraberiz. Bundan sonra beraberiz.
Aynen.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Aynen.
Biz havayla evimiz gerçekten birbirine çok yakın.
Aynen.
Bakın ortak noktada buluştuk. Eğer hava Beykoz'da olsaydı biz bu saatte mümkün değil.
Yo.
Ne ben oraya gidebilirdim ne hava buraya gelebilirdi.
Aynen, aynen, aynen.
O yüzden bundan sonra Allah'ın izniyle inşallah beraberiz.
Allah nasip ederse bundan sonra güzel kitlemelerde.
Bizi sevenler çok mutlu oldu barıştığımıza.
Aynen.
Sevmeyenler de çekti gitti, canları sağ olsun.
Ne diyelim?
Gerçek sevgilerini gösterdiler bana.
Olsun, belki kızgınlıkları geçer yine gelirler.
Onların canı sağ olsun.
Önemli değil.
Evet, canları sağ olsun diyorum. Allah'a emanet olun. Sizleri öpüyoruz.
Hoşça kalın, bizde kalın.
Hava Tutkun'da ve Gülşen Soylu'da kalın.
Gülşen Soylu'da.
Allah'a emanet.
Amin.
Havaş'ın dünyası değil mi?
Ha yeni, aslında ben onu hayatı diye yazacaktım. Sonra gitti dünya yazdım. Sonra iki kereymiş. 15 günde iki kere.
He.
15 gün sonra da hayatına çevireceğim onu.
Ha tamam. O zaman havanın hayatı, Havaş'ın hayatı.
Hı hı. Hı hı. Dünyası, şimdilik dünyası sonra hayatı olacak.
Ha dünyası.
Hava tutkun deyince de çıkıyor. Çünkü kadınlar dedim.
Evet çıkıyor.
Senden önce hani başladım ya ben.
Hı hı.
Dedim hava tutkun, bak ben onu unuttum hemen, kız dedi çıktı abla dedi. Çünkü hava tutkun diye de kayıtlı ya.
Ha iyi. Evet. Tamam canım. Biz de öptük.
Öpüyoruz. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
Bizde kalın.
Aynen. Hoşça kalın.
İki görümcede kalın.
Ay düşüyordu.
Ay.
<laughs> Gördün.
Aha, diyecekler hava suikast yaptı.
Kumpas yaptı bana.
<laughs> Hoşça kalın, bizde kalın canlarım benim.
<laughs>
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.